Evet. Değerli kardeşlerim. Kuran, Kur'an'daki kıvamında inne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye ekvem. Ekvem daha kıvam. Sizi en kıvamlı hale sokacak olan kitap Kur'an'dır buyuruyor Cenab-ı Hak. Peki insan lekad halaknel insane fi ahseni takvim. İnsan da kıvamında yaratılmış. Peki biz insan kıvamında yaratıldı. Peygamberimiz kıvamında, Rabbimiz kıvamında yaratmış. Biz namaza, kıyama kalkıyoruz. Kıyam da kıvam demek. Namazda ne yapıyoruz? Günde kırk defa ihdina sıratel mustakim. Ya Rabbi bizi en kıvamında yola hidayetinle nasip eyle diyoruz. Normalde atina sıratel mustakim olması lazım. Ya Rabbi doğru yolu bize ver demektir. Ama ihdina bize hediye et. Bize hidayetinle orayı bize ver. Yoksa bizim elimizde değil değerli hazirun. Biz doğruyu bulamayız. Efendimiz dua ediyor. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'eh ve erina batıle batılen verzukna içtinabe. Ya Rabbi bize doğruyu doğru göster de bizi ona ittiba etmekle rızıklandır. Yanlışı da yanlış görmeyi bizlere nasip eyle. Emin olun şuraya gelecek belki de on bin kişi var şu Sultanbeyli'de. Bu üç yüz bin, dört yüz bin nüfuslu Sultanbeyli'de niye otuz beş kişiyiz? Niye üç yüz kişiyiz? Niye? Çünkü onların doğruları var. Doğru, yanlışı doğru görüyorlar. Allah yanlışı yanlış görmeyi bizlere nasip eylesin. E, pe, bu ayeti celileyi, bu hadisi şerifi ve had, ayeti celileyi İşaratül İcaz'da tefsir eden üstadımız buyuruyor ki en büyük istikamet Allah'ın hidayetle doğruyu doğru göstermesidir diyor. Onun için Rabbimizden biz neydi, ne isteyeceğiz? Kıvamında istikameti bize hidayet eylemesini.